Bir öğrenci için hayatının sınavı hangisidir? Veya bir filmin katıldığı dünya çapındaki festivallerden birinde ödül alması. Veya bir aktörün Oscar Film Festivali'nde adının söylenip ödülün takdim edilmesi. Bunların hepsini futbol dünyası potasında erittiğimizi düşünün. Ortaya bir kupa çıkıyor ve bu kupa sıradan bir kupa değil. otuz yedi santim uzunluğunda, altı kilo yüz yetmiş beş gram ağırlığında on sekiz ayar altın. Bu kupanın adı Dünya Kupası. Futbol dünyasının zirvesi. dört yılda bir oynanan, takım ve teknik heyet hariç sadece kazanan takımın devlet başkanının dokunduğu ilk kez bin dokuz yüz otuzda düzenlenen bir turnuva. Ekranda gördüğünüz görselde kronolojik olarak hangi ülkelerin kazandığı ve kupayı müzelerine götürdüğünü görüyorsunuz. Biz bugün sizlerle iki bin iki, iki bin altı, iki bin on, iki bin on dört ve iki bin on sekiz Dünya Kupası hakkında konuşacağız. Hazırsak Bir Dolu Futbol başlıyor. Herkese keyifli seyirler. iki bin iki Dünya Kupası Japonya, Güney Kore. iki bin iki Dünya Kupası'nın bizim için çok özel bir turnuva olduğunu söylersek yanlış olmaz. Benim özelimde ise izlediğim ilk Dünya Kupası olması sebebiyle ayrı bir yeri var. Her maç öncesi Rüştü Reçber gözlerinin altına kömür sürer ve sahaya çıkardı. Biz de sulu boyalarımızın siyah kısmına fırçalarımızı daldırır, gözlerimizin altını boyardık. Megastar Tarkan'ın Arar Buluruz İzini şarkısıyla coşar ve milli takımımıza destek olurduk. O günlerdeki şanssızlığımız ise Yıldızlar Topluluğu Brezilya ile aynı turnuvada oluşumuz. Ronaldo'lar, Rivaldo'lar çok başka bir takımdı Brezilya. Üstelik o turnuvada başka bir Ronaldo daha vardı. İsimler karışmasın diye formasının arkasına Ronaldinho yani Ronaldocuk yazdıran bir adam. Ömrünün sonuna kadar bu isimle anılacaktı. Finalde Almanya ve Brezilya karşılaştı. Ronaldo Alman filelerine tam iki gol bıraktı ve kupayı Brezilya'ya getirdi. iki bin iki Dünya Kupası'nda atmış olduğu sekiz golle turnuvada gol kralı oldu. iki bin altı Dünya Kupası Almanya, ne yaptın Zizou? İtalya ve Fransa finali. İtalya Pirlo, Buffon, Totti, Cannavaro gibi önemli yıldızlara sahipti. Ancak yapmış oldukları blok halinde savunma onları finale kadar getirmişti. Finalde kadar altı maç geçmişti ve kalelerinde sadece bir gol görmüşlerdi. Geçmişten günümüze kadar İtalyanların hep savunma anlayışı ön planda olmuş ve dünyaca hatırı sayılır bir şöhreti olmuştur. İtalyanlar finalde Fransızları yenip kupayı aldıklarında ön planda olan yine savunma oyunuydu. Rakip Fransa'da futbolunun belki son büyük turnuvası olan Zidane önderliğinde finale kadar yürüdü. Fransızlar İtalyanlara karşı zorlansa da skor bir bir iken İtalyanların savunma oyuncusu Materazzi önce Zizou'ya bir şeyler söyledi. Zizou döndü ve o an O ikonik sahne gerçekleşti. Zidane son büyük turnuvasında kırmızı kart görerek takımını on kişi bıraktı ve kupayı İtalya kazandı. iki bin on Dünya Kupası Güney Afrika. Bu kupa Lionel Messi'nin formunun zirveye ulaştığı ve Arjantin'in artık Messi sayesinde bir kupa alması gerektiğine inanan yoğun bir kitlenin olduğu bir dönem. Takımın başına o zaman Arjantin'in en büyük futbolcusu olan, belki de dünyanın en büyük oyuncusu Diego Armando Maradona getirildi. Grupları geçtiler ancak Almanya karşısında aldıkları dört sıfırlık mağlubiyet Arjantin için turnuvanın bittiğinin bir göstergesiydi. Turnuvanın finalini İspanya ve Hollanda yaptı. Hollanda'da De Jong'un Xabi Alonso'ya yapmış olduğu sert müdahaleyle kırmızı kart görmesi işleri değiştirdi. Sürekli bir sıfırlık skorlarla finale kadar gelen İspanya finalde de geleneği bozmadı. Uzatmaların yüz on altıncı dakikasında Andres Iniesta'nın attığı gol rakibini bir sıfır mağlup eden İspanya'ya kupayı getirmesine yardımcı oldu. Bu turnuvada aklımızda kalan bir başka şey ise Afrikalıların geleneksel enstrümanı olan Vuvuzela'ydı. Çok büyük renk kattığını düşünüyorum. iki bin on dört Dünya Kupası Brezilya. Brezilya'nın yıllardır beklediği an ve o an gelip çatmıştı. Bu kupaya alışık bir milletti ve kendi evlerinde turnuvanın düzenlenmesi zaten turnuvanın doğal favorisi olan Brezilya'yı otomatik finalist yapıyordu. Kendilerinden çok eminlerdi ve o kupa bu sefer bizim olacak diyorlardı. Sambacılar önce Neymar'ı sakatlığa kurban verdi ve ardından panzerlerden yedi tane yediler. Ev sahipleri oldukları turnuvada artık yoklardı ve maçları takip edecekleri tribündeki yerleri hazırdı. Finalin adı Arjantin-Almanya olmuştu. Arjantin için bu inanılmaz bir fırsattı. Ülke bazında en çok rekabet ettiği Brezilya'nın evinde kupayı kaldırmak. Her Arjantinli için hayal edilemeyecek, tarifi olamayacak bir an. Messi'nin dünyanın en büyüğü benim diyebileceği bir fırsat. Ancak Arjantin o gün kaçırmalara doyamadı ve kupa Almanya'ya gitti. iki bin on sekiz Dünya Kupası Rusya. Mbappe, Griezmann, Pogba gibi önemli yıldızları bünyesinde bulunduran turnuvanın en pahalı takımıydı Fransa o zaman. Favoriler arasında gösterilen bir takım finale kadar yürüdü. Peki finalde rakibi kim oldu dersiniz? iki bin on Dünya Kupası'nı ve iki bin on iki Avrupa Şampiyonası'nı kazanmış İspanya mı? Yoksa son dünya şampiyonu iki bin on dört Dünya Kupası'nı kazanmış Almanlar mı? Yoksa bu kupayı en çok müzesinde bulunduran takım olan Brezilya mı?
Hiçbiri. O dönem birçok sansasyonel takımı gerisinde bırakan Modric önderliğinde Hırvatistan finale kadar yürüdü. Finalde Fransızlara karşı diş geçiremeseler de bu Hırvatistan'ın o Dünya Kupası'ndaki başarısını gölgeleyemeyecekti. Rakibini dört iki yenen Fransa son dünya şampiyonu olarak tarihteki yerini aldı. iki bin yirmi iki Dünya Kupası Katar. Bu yıl Dünya Kupası'na ev sahipliği yapacak ülke Katar olacak. Açıkçası her haliyle farklı bir turnuva olacağını şimdiden biliyoruz. Katar'ın sıcak bir ülke olması nedeniyle sezonun ortasında gerçekleşecek bu turnuva. Liglere ara verilecek ve turnuva bittikten sonra ligler kaldığı yerden devam edecek. Bu turnuvada son kez izleyeceğimiz yıldızlar da olabilir. Peki sizce bu turnuvayı kim kazanır? Kimlerin final şansını yüksek görüyorsunuz? Turnuvanın sürprizini hangi takım yapar? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup bu videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.